Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablama gideceğiz. Yukarıda halam, aşağıda babaannem. Bugün babaannem bize eşlik edecek. Ben de hazırlandım. Elimde selfie çubuğu, kamera, telefon elimde. Bakalım bugün ne olacak? Birazcık hava bozuk ama enerjimiz yüksek. Kuzenim arabaya sürüyor. Öteki kuzenim Alina'yı alacağız şu an. Onu almaya gidiyoruz. Sonra ablama doğru gideceğiz. Ekmeğimizi aldık ve gidiyoruz. Şu ileride şehitlik var. İnşallah orayı size göstereceğim. Tam şurası, şurada şehitliğimiz var. Şehitimiz var. Bir Fatiha okursunuz artık. 90 yılında burada sel oldu. Sadece evler falan koptu, insanlar öldü ama orada gördüğünüz şehitlik mezarına hiçbir şey olmadı. Biz geldik ve arabadan ineceğiz. Anne in bakayım, haydi. Kuzenim iniyor. Canım kuzenim in, in aşağı.
30 milyona bile var.
Evet. Kadıköy'e hoş geldiniz. Ablama doğru gidiyoruz. Anne ben gidiyorum. Anne şunları alsana. Ablam aşağıda. Gösteremiyorum. Ablamın evi burası. Aynı ablamın evine doğru gidelim mi? Daha henüz donatılmamış. Dış sıvatıldı ama içi donatılmadı. Yani para olunca donatılacak. İçeri doğru giriyorum. İçeri doğru gidiyoruz. Kadıköy'de ablamın evini gösteriyorum size. Burası ablamın oturma yeri. Böyle manzarayı göstereyim size. Burası oda. En güzel bölüm ablamın mutfağı. Artık inşallah donatıldığı zaman çekip size de göstereceğim. Karşısı deniz, şurası deniz. Birazcık yağmur yağıyor, seliyor. Kuzenciğim burada bir resim çekilelim. Aşağı doğru iniyorum. Ablamın sebzeleri, bunlar salatalık, marulları. Benim kadınlar oturdu. Kuzenim, annem, halam, yeğenim, ablam. Burası ablamın kayınvalidesinin evi. Kayınvalidesi geçen sene rahmet oldu. Yeğenim bu. Melisa! Melisa utandı.
Ablamın domatesleri. Salatalık. Halamın salatalıkları, ablamın salatalıkları. Ablam her yere, yani toprak bulduğu her yere bir şey dikti. En güzel yer marulu. Marulu ben çok seviyorum. Marulu. Bu mandalina ağacı. Ablamın serası. Sera. Bizim Sera'nın küçük yani çocuğu diyelim. Ablam buna bile salatalık dikmiş. Şurada biber var. Küçük biber fide. Şöyle. Burası ablamın patatesliği. Patates koparacak buradan yiyecek. Elma ağacı, mandalina ağacı. Şurada kivi ağacı var. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bu kivi ağacı. Henüz kivi olma aşamasında. Olsun da yiyelim. Bu armut ağacı. Şimdi kadınları burada bıraktık. Onlar sohbet ediyor. Komşuya gideceğiz. Dut çulu alacakmışız. Ablam öyle söyledi. Dut silkeleyecekler. Kim silkeleyecek dudu abla?
Ben hariç.
Böğürtlen. Ama henüz olmadı.
Olma aşamasında.
Olma aşamasında evet. Bunlar mandalina. Mandalina ağaçları.
Göster.
Evet.
Maydanoz.
Takipçilerim benden mandalina isteyecek sonra abla. Bunlar da maydanoz. Kadıköy'de bir ev. Geldik, komşular dut pekmezi yapmaya başladılar.
Ona da
Burası ocak, ocakbaşı. Ablamın komşusuna geldik. Bu gördüğünüz Ayşe abla bize şu an dut pekmezi <laughs> nasıl yapılır onu anlatacak. Evet Ayşe abla, seni dinliyorum.
evet, pişiriyoruz dudunu pişiriyoruz, ondan sonra sızdırıyoruz onu.
Suyunu çektikten sonra suyunu pişiriyorsun değil mi? Pekmez.
Evet, evet.
Yani bu dutları ne yapıyorsun?
Dudun kabuğunu pişiriyoruz. Ondan sonra onu süzüyoruz.
Evet.
Koyuyoruz ocağa, pişiyor, pekmez oluyor.
Evet, ocak şu, kazanı burada. Kazanı gördüğünüz gibi su aşağı doğru vuruyor kendini.
Sızdırıyoruz. Sızdırıyoruz şimdi.
Şu an Ayşe abla dudun suyunu sızdırıyor. Kazanını buraya koyacak. Kazan kaynayıp pekmez olacak. Evet. Bayağı uğraş verici bir iş değil mi Ayşe abla?
Evet, evet, çok uğraştırır ama
Değer mi?
değer yani buna.
Kilosunu ne kadara satıyorsunuz Ayşe abla?
80 lira. 80, 60, 70 ona kadar gidiyor.
Almak isteyenler bana ulaşabilir.
Evet. Ayşe Yavuz'un oraya gelebilir.
Evet. Ayşe ablanın malikanesi.
Evet. Suları kazana doğru akıyor.
Diyecekler ki ot çamur suyunu içiyor. <laughs>
Ocağı burada.
Alena diyecek çekme.
Döküyorlar. Çekemedim. Evet.
Azıcık su gelmez da. Su var mı orada?
Hülya çok seviyorsun dişini. Bak gene gel.
Hülya niye yapsın? İş başta onun.
Ha bunu hemen yıka. Ne?
Ya ama kuruyor.
Hı.
Hülya'nın da iş başında kendisi. Ufak bu.
Ay vallahi öyle Ayşe ne yapayım?
He.
Vallahi yolda gitsem bayram çekeceğim.
Ayşe ablanın
Az kaldı.
işleri.
Çok az kaldı. Haberlerim.
Nimet daha çıkmış babın da gidelim.
Hani oraya mı?
Şimdi ablamın başka komşusuna gidiyoruz. Ablamın komşusunun oraya geldik. Burada pekmez hazinesi bulduk. Ateşi yaktılar, pekmezi pişiriyorlar.
Bak.
Bayağı zor iş yani. Bir dakika bile olmadı, terledim. Abla kolay gelsin. Çok zor. Sılık pekmez kilosu 70 lira. Alıcı varsa bana ulaşsın. Şimdi komşudan dut çulunu aldık. Gidiyoruz. Kuzenimden ablam aldılar. Ben de tabii arkada kaldım. Melisa arkada. Melisa yardım etsene.
Yok. O antratı vardı.
Hazıra duacıymış Melisa. Kime benzedi abla?
Ablasının annesine benzemedi kesin.
Teyzeme teyzeme Melek teyze.
Bana teyzesine benzemiş olabilir.
Bana benzemişsin. Melisa bana mı benzedin? Aa, çok ayıp. <laughs> Kuzenimle ablam gidiyor.
Hani yukarıdakine gitti.
Bu dutu silkeleyeceğiz. Kim çıkacak, kim silkeleyecek acaba? Ablam duda çıkacak. Canım ablam düşme sakın. İlk göz ağrımız. Ablam şu anda dut ağacına çıkacak.
Bunun tutları bile yeri kızım.
Evet.
Aha çıktı.
İstanbul kızı Suzan. Gel dut ağaçlarına uzan.
Çık ballara.
E nasıl olacak şimdi böyle abla?
Ya ha bu ne Melek?
Evet, ablam dutu silkeleyecek. Birazcık kızdı gibi.
Ha sizi abla. Anne. Kızım dün silkeledik bunu. Bundan düştüyse. Düştüğü kadın.
Evet, dutlar düşüyor. Melisa ile kuzenim tutuyor.
Aa tamam oluyor.
Dutlar dökülüyor şu an.
Ay nasıl silkeliyorlar ya.
Kuzenimin kafasına.
Ben sana dedim ama.
Hep böyle yapış yapış oluyor kafa.
Aleyna kafana para yağsa böyle kafanı kapatmazsın.
Ama Melek öyle deme. Bunun kilosu 80 TL.
Tamam, kafasını kapat.
10 kilo sattığını düşün. Hadi burayı Melis aşağı in.
Anne aşağı inemem.
Melisa kafanın üzerine geç çuvalı. Kafanın üstüne çek abla. Çek biraz daha aşağı. Yukarı çarşamını kapat.
Az önce gördüğünüz dut pekmezi önceki halleri böyle. Ablam hala sirkeliyor.
Tamam burası şu ortakileri tutacağım.
Aman Hülya abla.
Ablamın sirkelediği dutlar. Şimdi Melisa kap almaya gitti. Kaba koyacağız onları. Sonra halam gel, annem, ben yiyeceğiz. Dut kapını getirdi. Ablama verdi. Ablam şu anda dutları. Kuzenim de ablam birlikte.
Tamam tut tamam.
Kuzenim ablama yardım ediyor. Şu video çekmek de işime yaradı. Bazı işlerden kaçtım. Kuzenim.
Ha?
Hakkını helal et.
Etmiyor.
Al ye.
Evet. Dutlar. Abone takipçi kankalarım. Gelin dut yiyelim. Sürekli çağırıyorum sizi ama gelmiyorsunuz. Şimdi dut kapını aldım. <laughs> Gidiyoruz, eve doğru gidiyoruz. Kadınlarımız bizi bekliyor.
İlk defa bir iş yapmış gibi.
Evet. Kız en azından taşıyorum. <laughs>
Ha burada şey vardı, çocukluğu vardı.
Dutlarımızı halamla annem götürüyor.
İki tane amcamın oğlunu.
Afiyet olsun hanımlar.
Onlar beni hiç bırakmadı. Her akşam yanıma gelirdi.
Babaanne, beğendin mi bahçemi?
Bırakmadı.
Köy turuna çıktık. Yollarda, kaşlarda şu, biz bunlara mora diyoruz. Çileğin bir küçüğü mora. Ablamın kaynanası geçen sene vefat etti. Mezarlığına doğru geliyoruz.
Burası bahçelik.
Kuzenim
Ya.
Melisa babaannesi mezarına doğru gidiyor.
Pembe çok acıyor pembe.
Dualarınızı bekliyoruz. Ablam buralara domates dikti. Burada hazine var.
Hazine borumuz.
Hazine borusu. Salatalık var, domates var.
İçinde ondan sonra ne var Melek?
Ne var abla?
Karpuz var.
Karpuz da. Karpuz hangisi abla?
Karpuz var, mısır var.
Evet.
Ondan sonra ne var Melek? Bitmedi. Devam ediyor.
Ablamın çeşitlik bitmiyor. Her yere bir şey dikti.
<laughs> Badem var.
Buralara bizi rahat bırakmadı.
Badem fıstığı var. Bak şu badem.
Badem fıstığı.
Geç o yana azıcık, azıcık onun yana geç. Göstereyim bademi.
Evet, badem fıstığını gösterecek bize ablam ama bu badem fıstığıymış.
Şu badem. Hı. Şu badem dibinde kopartıp yiyeceğiz inşallah. <laughs>
Gördüğünüz gibi ablam toprağı bitirdi, buralara dikmeye başladı. Yakında sizin eve de gelir, toprağınıza bir şeyler diker.
Bereketlendirir.
Bahçesi. Bu benim yeğenim, tatlış yeğenim, güzel yeğenim.
Bereketlendirir toprağı.
Burada bir...
Burada benim birinci en güzel kızım.
Ben değil miyim sen?
Sen de benim en güzel kızımsın.
Yürü tamam yürü. Yürü.
Böyle gidiyoruz. Biz yolda yürüyoruz. Her yolun başında bir dut ağacı. Kadıköy insanları bu işi biliyor. Kilosu 80 lira. Kaç kilo satarsalar tabii parayı aldıkları için fidanları alıyorlar. Her yolun bir metre bir metre dikiyorlar. Burada var, şurada var. 3, 4, 5, 6, 7.
6, 7.
Her yerde var. Siz işi biliyorsunuz abla. Sen sağlam bir damat getirdin bize. Evet. Biz gezimizi bitirdik. Ablam bir şeyler hazırladı biz gelmeden önce. Kek yaptı. Bağ yaprağından dolma yaptı. Kısırı da burada. Halam götürüyor. Hala afiyet olsun.
Elif azıcık daha kaysana, annemi sıkıştıracağım.
Halacığım.
Kay kay kay.
Keki al oradan kızım.
Var mı ondan?
Biz çay içmeye başladık.
İki tane şeker var mı onlardan?
Tombiş kızımın elleri görünüyor.
Çay içmek yerine var mı?
Ye kızım.
He.
Benim kızım.
Tamam.
Ben bilmezdim onlardan. Musab içerim.
Musa bize ondan bir ayar çek bize.
Yok yok.
Ya.
O da Konyalı'dır. O bir de gider şimdi yine de korkar.
Konyalı mı? Konyalı çok var ama şöyle burada ya.
Ben tombiş değilim, sen tombişsin.
Musa dediler vay bir tuttum havada taşağa giderdi.
Ha, yok ya.
Baba sen yiyor musun?
Dedim abi bir tanesi 70 yaşında bir de şaka dedim. Ben de 90 yaşında ne fark eder dedim. <laughs> Ya Ahmet abi ne zaman 90 yaşındasın ki?
Ha senin kaçar adam var.
Sana şunu diyeyim. Her gün şunu diyeyim ben.
Ha?